Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Kafa Topu 2 oynayacağız.
Kafa Topu 2 oynayacağız. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kafa Topu 2 oynayacağız. Yeni bir turnuvamız var. Şampiyonluk turnuvası diyor. Bakalım arkadaşlar. Ödül var içinde. Biz katılalım yani. Bence katılalım. Şampiyonluk turnuvası, turnuva hazırlanıyor arkadaşlar. Evet, turnuva süper olacak galiba. Şampiyonlar turnuvası. Final ödülü arkadaşlar bu sandık. Çok güzel yani. Bana rakip aranıyor şu anda. Oyuncu aranıyor.
Abi bizi hangi kişi yok ki?
Bilmiyorum, ona bakacağız şimdi. Geldi galiba. Atakan Akay 594 arkadaşlar benim rakibim. Maça başlayalım. Bağlanıyor. İnşallah çıkarsın. Korkma benden. Ben çok iyi oynarım.
Hı.
İşte. Bakalım arkadaşlar, o kadar da iyi değil yani. 5 maçın ikisini kaybetmiş. Ama iyi yine.
Hayır, küçük.
Hı.
Amiş değil.
Of, meşaleler var.
Memiş kimiş?
Biz bir. Ha, biziz. Ben vuruyorum ya.
Biz.
O biziz.
Ay ninem küçük kalmış.
Hı. Evet arkadaşlar, şu an 2-0. Of. Süper. Bizim boyum yok. Efendim.
Dondurucu koyunu dondurucu.
Biraz sonra kullanırız. Bu çeksin, biz o zaman kullanırız. Gol olacak ya. Olsun.
Mağlup oyuncu kazanmak istiyor.
Gol gelebilir arkadaşlar bir tane. Şimdi çok güzel bir atak ve gol geliyor.
Abi.
Efendim Yusuf Khan. Kardeşim benim.
Abi şayet futbolcu dondurucu dedim ben.
Arkadaşlar şu anda çok iyi gidiyoruz. Efendim kanka, söyleyebilirsin. Seni dinliyorum.
İç futbolcuyu dondurucuyu.
Kanka o futbolcu dondurmuyor. Bu kaleyi donduruyor.
Ben öbürkü dondurucu dedim.
He, bu dondurucu yok şimdi kanka. Bu kale dondurucusu var. Benim elimde şu anda. Biraz sonra göstereceğim sana. İnanmıyor musun bana?
Yeniyor.
İnanıyorum. Bak gör.
Neden oldu kapiko?
Tabii yani. Ay be, gol yedik kanka.
Abi dünyayı işte yine.
He, adamı dondurma. Bilmem, vardı galiba, bakarız.
Var artık var işte.
Evet arkadaşlar, çok süper bir turnuva yani. Yeniyoruz şu anda. Yenmek de önemli bence. Eğlenmek de önemli, yenmek de önemli. Ya eğleniyoruz. Eğlenmek daha önemli tabii arkadaşlar.
Top direğe çarptı.
Ama yenersek de seviniriz yani. Ama yenemezsek de eğlenirsek de güzel olur yani. Yeneceğiz galiba ama.
Bu direğe yürek Rakibi sahasına bekliyor.
Yendik galiba arkadaşlar. Maç bitiyor. 2, 1, 0. Maç bitti. Çak kanki.
Kim kazandı?
Biz kazandık. Baba Pro takımı. Bedirhan YZR YT kanalı kazandı. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ve şu anda da rakibimiz geldi yine. Yeni bir rakip.
İyi yapıyorsun.
Yarı finale falan yükseleceğiz galiba. Ama bu çok iyi. Beni yener bu galiba ya. Baksana abi.
Evet, çok iyi.
Ben bir şekil yapayım bunu.
Top atışıyla maç başlayacak.
Bunu alayım.
Merak etme.
Zor 90 saniye var.
Yani.
İlk tercihi Sane. Kale buzlandı. Şimdi ateşli bir hücum.
Gol. 2-0. Ben özel süper güçlerimi bitirdim yani.
Abi tüm günü mü?
Hı hı.
Geri geliyor.
İki tane var zaten. Kanka iki tane vardı. İkisini bitirdik.
Abicim artık bir tane var.
Hı hı. Bir tane de bitti kanka. Yok yok, bir tane bitti kanka.
Bir tane.
Evet. Bir tane bile kalmadı.
Ne zaman olacak abi? Adam dondurucu.
Adam bir yer alırız kanka, bakarız. Var mı bende, bakacağım ona.
Abicim ben ne var?
Kaldıysa tamam.
Yerden vuruyor. İşte gol.
6-0 yeniyoruz şu an arkadaşlar. Bedirhan YZR YT. Cihan Gurmen 57'yi yeniyoruz.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Kanka biraz iyi oynuyor.
Maçın
Biraz yine iyi oynuyor.
fark açmaya devam ediyor.
İyi oynuyor. Ben iyi oynuyorum. Ben mi yapıyorum bu maçı anlamadım.
Galibiyeti garanti almak üzere. Şansını üst taraftan deniyor.
Yok. 8 çak. 8-0. 9-0.
Oluştu.
Kol bozukluğu.
Ceza sahasına doğru maçın son 30 saniyesi.
Çok küçük gidiyor.
Sinirlendireyim ben biraz bunu arkadaşlar. Ben bu sinirlendirmeyi çok seviyorum.
İçin
9-1. Adam şimdi gerçek oynayışını oynuyor galiba.
Çiçeği mi?
rakibinin altında
Abi adam şimdi gerçek oynayışını oynuyor. Sinirlendi ya.
iki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
Bir tane sinirlendim.
Geçit vermiyor.
Gol. 10'a 2 şu anda skor çok iyi. Rekorumuzu kıracağım. Rekoruma çok yaklaştı. Kafa topu 2'de rekorum arkadaşlar. 1'de rekorum değil ama 1'de rekorum 16'ya 4 bitmişti maç. Ben kazanmıştım onu. Yani yenilgimde 7'ye 4 7-1 mi ne yenilmiştim yine.
Kim kazandı?
Biz kazandık. Ve yarı finaldeyiz. Şu anda çok güzel yani yarı final. Turnuvanın yarı finaline yükseldi.
Bir tane daha mı oynayacağız?
Evet, ben maça başla dedim. Aha. Ayay Dinefe 76. Uuu. Ama iyi abi. Adamın maçları çok iyi.
Çok.
Ben spikeriniz Ercan
Yaşam.
Abi bu çok.
Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Bir tane daha olacak galiba kanka.
Zamanlaması iyi olan vuracak.
Gol.
Ve işte gol. Süper gücünü erkek ateşli top.
Saniye dakika bir. Ay be abi.
1-1.
Abi adam dondurucu yaptı bizi.
Oradan golü var.
Adamı.
Abi şanslıyım merak etme.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Evet.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ceza sahasına gol, gol.
Gol. 3-1. Arkadaşlar kanalımın da yani
Abi de bizi kıştırdı.
arkadaşlar sizin de bu maçta çok desteğiniz var yani. Teşekkür ederim yani size. Beni izlemeseniz bu kadar iyi oynayamam yani. O yüzden teşekkür ederim size.
Arda arda goller.
İyi oynuyor.
Kıştırdı.
Sanki bu iyi oynuyorsa ben iyi oynadım galiba, anlamadım.
Abi bizi kıştırdı.
Hangimiz iyi oynuyoruz? Sence o mu daha iyi oynuyor, ben mi kanka?
Sen.
Ben mi iyi oynuyorum?
Golü engelledi.
O mu kötü oynuyor, ben mi?
Maalesef kendi kalesine gol attı.
O kötü oynuyor.
Ceza sahasına doğru.
Oynuyor abi.
Top ağlarda.
Ya öyle kanka. Olamazsın tamamen.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Sub-Zero misali kale buzlandı. 45 saniyeyi doldurdu.
Abi. Arkadaşlar yenilme ihtimalimiz çok yüksek şu anda yani. Ama yenebiliriz de.
Yukarıdan gol peşinde.
Finale yükselme şansım da var yani şu anda benim.
Sürekli
Of ve çaktım bir tane. Bir tane doğru çok güzel bir gol oldu.
kapanacak gibi görünmüyor. Kafayla şut çıkar.
Ve 10'da 4 oldu şu anda.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Top ağlarda ve gol.
Ve benden Aydın Efe 76 benden korktu ve oyunu bırakıp kaçtı. Ben kazandım. Şampiyon benim şu anda. Finale yükseldik. Yani güzel bir duygu.
Biz mi yendik?
Evet biz yendik.
Ve kopyayı biz mi aldık ve kopyayı?
Baba Pro yendi. Galiba aldık yani. Ben de bilmiyorum. Final yükselmişiz.
Hayal mı oynayacağız?
Yedek kullan. Hı. Son maç kanka, final.
Final mi?
Bence çok iyi oynuyor abi.
Hayır, bence kötü oynuyor.
Abi baksana herkes ezip geçmiş.
Bence eski adam.
Uf abi. Adam süper ya. 7 seviye.
Aslan bizi yener.
Abi aslanın 7 seviye. Para yatırmış ona. Bu beni yener.
Rakibine karşı oynayacak.
Galiba. Ben de yenme ihtimalim var ama yani.
2'de zorlu
Final maçı. Arkadaşlar finalde çok güzel yani.
süper güçle buz kale süper gücü kullanıldı.
Finalde final duygusu var yani.
Dondurma kullandı.
Şansını kafayla denedi.
Ben topu dondurucu mu kullandı bize?
Şu anda ben kazanıyorum. Evet, kazanıyorum şu anda.
Gelmesini bekliyor.
Ve gol! 2 oldu. Finaldeyiz şu anda. Finalde 2 yapmak çok önemli.
Ayağının içiyle vurdu.
Ama baksana bu kadar iyi oldu.
Topu direğin
3-0 oldu şu anda. Finaldeyiz arkadaşlar. Finalde 3-0 skor.
kurtardı. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Kendi kalesine gol.
Yükselemiyorum yani. Bu güzel oldu maç.
Gol peşinde.
Abi onu oynattırdık.
Nasıl Top basıldı. Çimler yanıyor. Yerden vurdu. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Topu havada tuttu. Maçı yarıladık.
Ve gol. 5 gol.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Yani kızma.
Mağlup oyuncu erken pes etti.
<laughs> Kazandık yani. Oyuna para yatırmış bir de abi. Biraz para yatırmış yani.
Gol amaçlıyor.
Bayağı kızmıştır şu an. Abi final ya bir de.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Finalde kızarsın yani yenilirsin.
Vücudunu siper ediyor adeta. Top kafasında, rakibin gelmesini bekliyor.
Kafayla beni şaşırtmaya çalışıyor kafa oynayışıyla. Ben ama ondan sonra ondan tanıyorum.
Bir
Tanıyorum onu da.
Uf ya.
Ben yeniyorum kanki.
ceza sahasına doğru.
Abim sadece sonra o gol attı işte uçtu.
Oyuncu tecrübeli hareketlerle süreye oynuyor.
Ha, o abi yenilebiliriz bak. Bak şu anda.
İyi vurdu.
Abi yenebiliriz de yenilebiliriz de. Çok kritik bir maç şu anda. 3 gol yer miyim yemez miyim?
Havadan vurdu. Kafayla şut çıkardı. Son saniyeler.
Ve gol! Biz kazandık maçı.
Bu golün şampiyonu.
Maçı biz kazanıyoruz.
Yerden gol peşinde.
Ve maç bitti galiba. Ve maç bitti şu anda. Kazandık.
Acaba bitti mi bu yer?
Oy bitti kanki. Ve büyük ödülü kazandık şu anda. Final ödülü bizim. Şampiyon sensin. İşte turnuvamızın sandığı. Ve bastık. Oo güzel bir şey. 45 tane elmas. Paket geldi bir tane de nadir paket. Çok güzel yani arkadaşlar. Of, nadir paketi açtı bana. Hadi bismillah. Kardeşim şu anda tüm paketi açıyor çok güzel bir biçimde. Ve böyle güzel bir kutu açılımı da açılım da göremezsiniz. Güzel oldu yani. Evet, turnuva bitti arkadaşlar. Bu kadar turnuva. Ben şimdi bir tane kardeşim maç atması, bunu bir tane oynamasını istiyorum. Aa, he, turnuvadan ayrılmak gerekiyor galiba. Ve şu anda seviye 5 olduk. 1000 altın, 5 tane de elmas aldık. Şimdi rakibimiz bu oldu. Ben Rico'nun öyle bir şey.
Yine mi?
Kardeşim oynuyor şimdi.
İki oyuncuya da başarılı.
Kardeşim kazanacağına inanıyorum.
Zorlu 90 saniye başladı.
Zorlu maç başladı.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Top çektirmeyi koru.
Gol!
Gol atacaktı neredeyse.
Gole çok yaklaştık.
Top çektirmeyi koru.
Alta doğru vurdu.
Kırmaya çalışıyor buradan.
Skor 1-0.
Evet.
<laughs> Top rekoru.
Şansını kafayla denedi. Top direkten döndü. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor.
Video bitti mi?
Video devam ediyor.
Şanssız direkten sekiyor.
Bitmez benim video. Bizim videomuz bitmez.
Kontrollü oynuyor. Şimdi ateşli bir şut gelecek.
Ve ateş kullandı kankime.
Abicim şimdi boş yaparım mı?
Evet, kankime benim buz kullandı ve gol attı.
Ayağının içiyle vurdu. Ve top ağlarda.
Ve şu anda kardeşim yeniyor benim maçı.
Güzel bir kafa vuruşu. Maçı yarıladık. Buz kaleyle kalesi. Maç şimdi 3-2.
Evet be. Gol yedi şu anda kardeşim. Hadi kankicim. Sence yener misin bu maçı?
Ne?
İki tane gol atarsan beraberlik olur.
İyi vurursa gol olur.
Ve gol oldu. Bir gole beraberlik geliyor şu anda o civar.
Gol! Gol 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 gol.
Abi gol atar mıyız?
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Gol atar mıyız kanki?
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Gol mü geliyor? Ve gol. Harika bir gol. Çok şanslısın dedi.
Rakibinin top alev alev.
Bu şansın baltır kankicim.
Füze gibi yolladı. İşte
Gol böyle. Şanslı baba oyun yani.
alttan gol amaçlıyor.
Oyunumuzun şekli.
Ve topu
Cici Spor. Cici bir şey bir şey yazıyor. Cici Por.
Cici spor mu? <laughs>
Cici Porşek. Cici Porşek.
kafa vuruşu geldi.
Spor çek mi?
Cici Proje. Proje. Cici projesi. Cici Spor.
<laughs> Evet, ben de anlamadım.
Spor kurulu galiba, anlamadım ben.
Gol kafayla. Hakem maçı bitirdi.
Ve böyle de sizi çok seviyorum. Bye. Bu videonun devamını istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Omi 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 davet ediyoruz.
Görüşürüz. Abone olmayanları abone olmaya davet ediyoruz dedi kardeşim. Ve bye bye. Öpüyorum sizi, bye.